Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Play Store'da QR kod okutma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize de başlayalım. Uyumlu Android telefonunuzda veya tabletinizde yerleşik kamera uygulamasını açıyorsunuz. Kamerayı QR kodu doğru çevirin. Android telefonunuzda veya tabletinizde görünen banner'a dokunuyorsunuz. Oturum açma işleminizi tamamlamak için ekrandaki adımları takip edebilirsiniz. Yani burada bu adımları takip ederek siz de QR kod okutma gibi tüm işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Onun dışında diğer seçenek, eğer QR kod okutmak istiyorsanız yapacağınız işlem herhangi bir QR kod okuyucuyu indirmeniz gerekiyor. Buradan QR kod okuyucu uygulamasını indiriyorsunuz. Google Play Store'dan indirdiğiniz uygulama sayesinde yine kendiniz kolaylıkla QR kod okutabilirsiniz. Kameranızı açıp kameranızı kullanarak. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.